Merhaba. Kozmosun en akıl almaz, en tuhaf köşelerine doğru bir yolculuğa çıkmaya hazır mısınız? Bugün öyle dünyaların kapısını aralayacağız ki hem fiziğin hem de hayal gücümüzün sınırlarını fena halde zorlayacak. Şimdi bildiğiniz o klasik gezegen tanımlarını şöyle bir kenara bırakalım. Mesela gökyüzünden hiç durmadan erimiş lav yağan bir gezegen olabilir mi? Peki ya tam tersi? Mutlak ama mutlak bir sessizliğin hüküm sürdüğü bir dünya. Hiçbir ses, hiçbir titreşim, sadece sonsuz bir durgunluk. Hatta daha da ileri gidelim. Ya bir gezegen zamanın kendisini yavaşlatabilseydi? Düşünsenize, bir anın saatlere bedel olduğu bir yer. İşte bu sorular artık bilim kurgu filmlerinden fırlamış gibi durmuyor. Bunlar bildiğimiz fizik kurallarına dayanarak evrenin ne kadar, ne kadar yaratıcı olabileceğinin kanıtı. Şimdi evrenin o gizli harikalar kataloğunu açıyoruz. İçindeki en inanılmaz kayıtlara birlikte göz atacağız. Hazırsanız hadi başlayalım. İlk bölümümüz aşırılıklar kataloğu, yani ateşle ve buzla dövülmüş dünyalar. Evrenin en uç noktalarına, en sıcak, en soğuk, en şiddetli köşelerine doğru yola çıkıyoruz. Ve ilk gezegenimiz Pyroxis. Burası için cehennem kelimesi bile hafif kalır, inanın. Yıldızına o kadar ama o kadar yakın ki yüzeyi bildiğiniz sürekli kaynayan bir magma okyanusu. Asla katılaşmıyor. Düşünün, yüzey magma okyanusu, atmosferi de buharlaşmış kayalardan oluşuyor. Bu kaya buharı yükseliyor, atmosferde soğuyor ve sonra ne oluyor dersiniz? Aynen öyle, erimiş lav olarak geri yağıyor. Yani sürekli bir lav yağmuru altındasınız. Asıl inanılmaz olan ne biliyor musunuz? Üzerine basabileceğiniz tek bir santim katı toprak yok. Asla. Her şey sürekli bir akış, bir erime halinde. Şimdi Pyroxis'in o kükreyen cehenneminden tam yüz seksen derece dönüyoruz. Evrenin belki de en sakin ama bir o kadar da ürkütücü olabilecek bir noktasına gidiyoruz. Karşınızda Cryolon V, yani sessiz dünya. Bu dünya tamamen aşırı yoğun buz katmanlarından oluşuyor. Atmosferi de metan buz kristalleriyle o kadar dolu ki ses dalgalarının yayılmasına imkan yok. Yani mutlak bir sessizlik. Rüzgar yok, titreşim yok, hiçbir şey yok. Oraya bir şekilde gidebilseydiniz, duyacağınız tek ses kendi kalbinizin atışı olurdu. Gerçekten de evrenin ne kadar çeşitli olabileceğinin müthiş bir kanıtı bu. Yani bir tarafta sürekli hareket halinde kükreyen bir sıcaklık ve sıvı kaya, diğer tarafta mutlak bir durgunluk, donmuş bir sessizlik ve katı buz. Evrenin bu zıtlıkları yaratma becerisi gerçekten hayranlık uyandırıcı, değil mi?
Aşırılıklar listemizde bir de Tempestus var. Bu bir gaz devi ve atmosferindeki rüzgarlar, sıkı durun, saatte on dört bin kilometreye ulaşıyor. Sürekli fırtınalar, yıldırımlar, yüzeyini görmek imkansız. Hatta bir gökbilimci bu gezegeni o kadar etkileyici bulmuş ki onu şöyle tarif etmiş. Sonsuzluğun kalbinde öfkeli bir tanrı nefes alıyor. Vay canına. Tamam, ateş ve buzu gördük. Şimdi işleri bir üst seviyeye taşıyoruz. Gerçekliği bozan dünyalar. Yani sadece fiziksel koşullarıyla değil, bizzat kozmos anlayışımıza meydan okuyan yerlere gidiyoruz. Ve evet, işler şimdi çok daha tuhaflaşacak. Karşınızda Gravitas X, zamanın yavaşladığı yer. Bu gezegen bir nötron yıldızının, yani ölü bir yıldızın süper yoğun çekirdeğinin yörüngesinde. Bu da ne anlama geliyor? Akıl almaz bir kütle çekimi. Ve Einstein'ın bize öğrettiği gibi bu devasa kütle çekimi zamanı büküyor. Yani burası evrenin bize sunduğu doğal bir zaman makinesi gibi. Bakın şu hesaba. Gravitas X'te geçirdiğiniz sadece on dakika, dışarıdaki bir gözlemci için tam dört saate eşit. Evet, yanlış duymadınız. on dakika eşittir dört saat. Bu ne demek? Bu gezegene kısa bir yolculuk yapıp geri döndüğünüzde dünyada yıllar geçmiş olabilir. Geleceğe yolculuk işte bu kadar gerçek bir olasılık haline geliyor. Sıradaki gezegenimiz evrenin en büyük gizemlerinden biri olabilir. Adı Umbra yedi, ışığı yutan küre. Teleskoplarınızı oraya çevirdiğinizde gördüğünüz şey bir gezegen değil, sanki gökyüzünde bir delik, mutlak bir karanlık. Neden mi? Çünkü üzerine düşen ışığın neredeyse tamamını emiyor, yutuyor. Bilim dünyasında bunun bir adı var, negatif albedo. Yani bir cismin üzerine gelen ışığın neredeyse yüzde yüzünü soğurması. Peki bu nasıl mümkün olabilir? Teorilerden biri bunun egzotik bir karanlık madde türü olabileceği yönünde. Yani belki de Umbra eksi yedi bir gezegen bile değil, bizim madde anlayışımızın çok ötesinde bir şey. Ve geldik belki de en baş döndürücü, en kışkırtıcı fikre. Echo Curve. Ya bir gezegen düşünebiliyorsa? Bu gezegen cansız bir kaya parçasından çok daha fazlası gibi davranıyor. Ve akıllardaki o büyük soru şu: acaba bir bilinci olabilir mi? Bakın olay nasıl gelişiyor. Birincisi, gezegen ona gönderilen radyo ve uydu sinyallerini alıyor, yani dinliyor. İkincisi, kendi elektromanyetik alanlarını bu gelen sinyallerle senkronize ediyor, bir nevi uyumlanıyor ve üçüncüsü ki en tuhafı da bu, geriye ritmik, sanki bir nabız gibi, bir kalp atışı gibi dalgalar yolluyor. Adeta cevap veriyor.
Peki bu ne anlama geliyor? Karşımızdaki şey sadece tuhaf bir doğa olayı mı? Yani henüz anlamadığımız karmaşık bir jeoloji mi? Yoksa evrenin bir köşesinde gezegen boyutunda bir zihin mi var? Peki, lav yağan, zamanı yavaşlatan, belki de düşünen gezegenler, bütün bu yazılmamış arşivleri gördük. Bu keşifler bizim için gerçekten ne anlama geliyor? Aslında olay şu. Evrenin en büyük harikası sadece dışarıda ne olduğu değil. Asıl harika olan evrenin bizi kendi sınırlarımızın ötesinde düşünmeye itmesi. Bu dünyalar bize sadece ne kadar küçük olduğumuzu değil, hayal gücümüzün ne kadar büyük olabileceğini gösteriyor. İmkansız dediğimiz şeyin aslında ne kadar esnek bir kavram olduğunu hatırlatıyor. Bunlar bizim bulabildiğimiz dünyalar. Sadece bizim görebildiklerimiz. Peki ya teleskoplarımızın henüz ulaşamadığı o sonsuz karanlıkta hangi harikalar hala yazılmayı bekliyor? Kim bilir daha ne gibi imkansızlıklar keşfedilmeyi bekliyordur?